Merhaba arkadaşlar yine. Merhaba de.
Bir önceki videoda da ben vardım.
İyi, İğrenç bir video çekmiştik ama.
Bu yüzden yenisini çekmeye karar verdik.
Ama İnşallah ama ev, güzel efsanevi çıkartabiliriz bu videoda. Arkadaşlar en baştan bir yere gidip gelmiştim.
Ee, şimdi kimle girsem biraz
Abi bu arada çok güzel bir şey göstereceğim Erdem.
Brawn and beauty.
Bura ince ya ne diyorum hani neyse. Telefon bozmak için her şeyi yapayım. Neyse. <laughs> Ha.
kimle gireyim?
Watch out, here I come.
Bence Spike'la yine.
Ya ben Spike'la.
Sen Spike mı oldun?
Hadi başlayalım.
Efsanevi karakter çıkar, çıkar, çıkartma taktiklerini aşağıya yazın arkadaşlar. Yazın yorumlara. Lütfen.
Watch out, here I come.
Bu arada şöyle bir taktik vereyim. Eğer efsanevi ya da gizemli yaparsanız ender kutularda biraz bekleyin. Beklerseniz şey olur. Ee, neydi? Biraz bekleyip öyle basarsanız karakter çıkartabilirsiniz.
Aa!
Tek şansımız şu an
Aa! Bu arada bu arada taktikleri yoruma atın arkadaşlar.
Ulti kullandım ha.
YouTube'dan bir şey bulup atmayın. Yın, gerçek değil. Çekiyoruz. Neyse.
Nasıl çekiyorsunuz?
Merhaba. Şuradan çekiyoruz. Sen de merhaba de.
Şakacık. Sen şakacıktan mı?
Yok gerçekten.
Ha,
I'm too good.
Merhaba.
merhaba. Arkadaşlar biri daha geldi. Ha, benim adım <laughs> Sizin video çekmenize başlayacağım ya.
Nasıl? Ne diyorum?
Mis gibi çocuklarla oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar şeyde Erdem değil şu an, yani Yaman ve ben Ultimi kullandım.
Evet ya size.
Misafirliğe geldik.
Evet.
Ha, Pac-Man Da şey yedim.
<laughs>
Ceviz. Erdem'e sordum bize. Neyi kazandın bakayım?
Uy!
O güzel bir şey kazanmış.
Demir yaptım.
Bu Brawl Stars kapanmamış mıydı?
Tara. Tara. Yok, Roblox kapandı.
Ya arkadaşlar Roblox açılsın da Brawl Stars kapanmış. Şu erkekler oynuyor, kızlar da oynuyor.
Evet. Ben hatta daha eskiden
Hiç sevmiyorum. Amber var mı sende?
Amber mı?
Evet.
Ee, sonra, sen değil mi? Amber hangisi ki?
Amber.
Amber. Burada var mı? Ha, nasıl bir karakter?
Ya çok
Turning up the heat.
Ha, Balle değil.
Batter up!
Şu herhalde. Amber.
Benim en sevdiğim Amber.
Amber bu mu?
Like taking candy from a
Amber.
Yazar ya orada.
baby. Oh, poor baby.
Lola bu. Ee,
Armed and ready.
ben tamamlamak üzereyim
Oh, it's all love.
Ya bana işte Amber varsa.
yemekleri.
böyle.
Ay, ay, tamamlamak üzereyim yemekleri. Dört tane kaldı.
Ben bir tamamladım. Ben tamamladım gerçekten.
Ya arkadaşlar İnci'yle oynamama izin vermiyorlar.
Ha, baksana.
Sen kendin geldin be. Biz mi çağırdık?
Ya yok, Damla teyzem beni buraya aldı. Şunu patlatırsam bir şey olur mu? Ya ama sen olur bence.
Sence her yeri dökülür.
Vallahi sen sıkıntı demezsen ben bunu eve götüreceğim.
Ha?
Sen hayır demezsen ben bunu eve götüreceğim.
Aa, sonra burada mandi var mı?
Ne ya? Buz vallahi var mıdır? Ben Brawl Stars onunla oynamıyorum.
E, mandiyi nasıl biliyorsun?
Arkadaşlar bir de Erdem Brawl Stars kartı yapmış.
One pound your shovel, two pound your pan.
Bin tane var.
Hmm, her şey Mandi, Mandi'yi biliyorum da Mandi hangi karakter
<laughs> Onları yırtarsam canıma değer. <laughs>
Yırtarsan gebertirim.
bu arada? Aa, ne yapıyorsunuz?
You got roasted.
Videodayız video.
What will it be?
Arkadaşlar Erdem ben seni gebertirim demişti. Ben de ona
Cat's got your tongue.
Aa,
gebertirim demiştim.
Yes, I
ee, videodayız video.
Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna Kenji geldi.
Kenji mi?
Evet baksana.
Ken mi anladı? <laughs> O Kenji mu?
E, bu Kenji. E, bir de şu en sevdiğim.
I'm a cat.
Aa, Tom ve Jerry ya, bunu alsana.
Try to get over it.
E, evet Paralı Star Tonuş'taki en koyu hayran imza fotoğrafı.
Yaman'ın da on bir elması var. Senin kaç elmas var?
Benim yirmi civarındaydı ama bire düştü.
For my ancestors.
Çünkü onunla kostüm aldım.
E, çok kolay zannetme elmasları.
Ya senin.
Şurada kaç liraya satılıyor baksanıza.
Bakayım seninkine biraz.
Er,
Ama onun için takımdan çıkmam lazım.
o Leon'u açacağım.
Tamam bakalım.
Leon'u açmam için beş şey verdi. Çok ya. Şu an
Senin bu aşık olduğun kız oynuyor mu?
yok, oynamıyor. Nereden bileyim? İki yıldır görüşmüyorum kızla.
Bunun bazıları patlamış.
Brawn and beauty.
Sıkıyorsun ya.
Efsanevi karakter çıkmamış. <laughs>
Aynı şeydesin şu an, aynı bölümde galiba.
Hadi ikimiz de efsaneviyle
Watch out, here
Ha
girelim.
I come.
tamam.
Amber var mı?
Spike'la mı gireyim, Meg'le mi?
İstediğine gir.
Amber'lan gir ne olursun.
Sen seç.
Amber.
Spike.
Bu'yla girsene.
Bu. Mm-mm.
Bu ne?
Bu arada
Bunun adı ne?
Spike.
<laughs> Monster'a benziyor.
en gizemli karakter. Evet, Spike seçtim. Ben de Draco.
Spike'ın kostümü bu.
Dragon Ball! Crash,
Oo.
Stars bölümünü bitiriyor musunuz?
slash, bash, and dash!
Spike'ın gerçek yüzü bu.
Say your prayers, little one!
Bak.
Ha nerede?
Aa.
Nerede?
Spike'ın gerçek yüzü bu.
Hangisi?
Ama benim en çok istediğim kostüm kaka kız.
Benimki de ya.
<laughs> Arkadaşlar kaka istiyorlarmış.
Benimki de Kaka Spike.
Tamam, ben size kaka yaparım.
Bak şurada çok güzel.
Oy! Bok. <laughs>
Ya ne yapıyorsun videoda? Videoda hiç çok ayıp şeyler söylemeyin.
Allah Allah. İşte ben o ayıp.
Bir insan.
Kaka dediniz az önce.
Hadi başlayak.
Neyse ne ya, istediğini söyle.
Başlayın.
Efsanevilerle giriyoruz. Kostümüm de çok iyi gerçekten.
Bunların bazı hepsini patlatacağım.
Neyse.
Patlatamazsın ki.
Patlatacağım. Bak patlatacağım.
Bu ara videoda hani sen de geliyorsun ya.
Slash, bash, and dash!
Senle de
Geology rocks!
neyse. <laughs>
Ya bana bir slime olmuyor mu?
Ace of Blade!
Videoyu yedi dakikadır çekiyoruz. on dakika sonra on dakikada bitireceğiz. Diğer videoya geçeceğiz, olur mu?
Ha? Hayır.
Evet de on.
Öldür lan Spike onu. Spike öldürdü. Al lan Spike. Ah!
Evet, beni koruyor.
Konuşamadım.
Beni koruyor o ekmeklerimi canım. Yok et. Oy sekiz gücüm. Ay, süper gücüm bu arada çok iyi. İleride yanında.
Niye çocuklar beni kurtarmaya geliyor?
Bakın bak nasıl ne kadar.
Gel lan gel.
Fancy Lancy!
Ne bakar mısın?
Oy.
Evet bakın.
Evet. Ya bugün zarar vermek için geldim.
Dur. Hadi. Hadi bak.
Ben bu arada Erd en çok İnci'yi severim.
Bana ne?
Bak bize ne?
<laughs>
Bize ne? Bize ne?
Evet, size ne?
Hadi.
Hop hop hop. Allah kahretsin lan.
Abi çok iyi.
Ender açmak için dokun. Ne oldu?
Miray.
Allah.
Ne oldu?
Anne, aa, videodayız ya, videodayız.
Tüm savaşçılar için güç puanı.
Ne?
Tüm savaşçılar için güç puanı verdi.
Time for trouble.
O şifrem burada yok ki.
Vermeseydi keşke.
Abi şifrem gülüyor. Aa, oyunda iyi şif şifremiz yok, az kalsın şifrem gösteriyordum bütün herkese.
Keşke.
<laughs>
Gösterseydim gelirdi.
Yok, bütün bütün hesabımı çalarlardı.
Ya
Evet. Bütün hesabını çalarlarsa sıfır hesaptan başlarlar.
İyisi Brawl Stars'tan banlanırlar. Daha oyuna bile giremezler. <laughs>
Oğlum neredesin?
Aradığımın birinde kimin kanalının yanında kayıt koydum?
Oyun oyuncunun e, oyun oda oda odanın
on dakika oldu. on dakika oldu, videoyu kapatıyorum.
Hayır kapatmıyor.
Şu tur bitsin, şimdi kapatıyorum.
Şu yastığı alabilir miyim Erdem lütfen? Gözünü kaldırın.
Evet. Bu sesi duymamış sayın. Bu sesi duymamış sayın. Bu arada ben savaşa girmem, siz savaşın orada.
Arkadaşlar şu anda Erdem oyuna başladı. Erdem sen katılıyor musun?
Hayır, benden ses geliyordur azıcık ama çok az.
Erdem koş.
Yaptım.
Ulan.
Bir takım kaldı. Baba. Baba.
Tek şansımız sensin hadi oğlum.
Abi. Anne ya videodayız, videodayız.
Aa! Süper.
Oo, oo.
Oş.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? E, ne yapıyorsunuz? Ha, süper gücüm atıldı. Şimdi ne yapacağız? Ha, şimdi ne yapacağız? Vur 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 vur. Ha, videoyu kapatıyorum hadi.